Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir duyuru için bu videoyu çekiyorum. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi birkaç kanal birkaç videoları çalıyorlar ve o videoya sahip olan kanallar ise bundan hoşlanmıyor. Ben de hoşlanmıyorum arkadaşlar. Ki bunu herkes biliyor. MLP Snowdrop falan. Hatta o da öyle bir duyuru yapmıştı kanalındaki videoları çalmayın diye. MLP Snowdrop hoşlanmıyor mesela. Öyle hoşlanmayan kanallar var. Ben de bu kanalların arasına giriyorum. Ve arkadaşlar ben de bunu önlemek için bir alt yazı kanallara kanal diyorum. Videolara başlarken bir alt yazı sergileyeceğim ilk önce. Örnek olarak size göstereyim. Gelsin. Evet arkadaşlar, işte buydu. Gördüğünüz bu video MLP Rarity kanalına aittir. Başka bir kanal bu videoyu asla çalamaz yazısı ki <laughs> işte öyle. Evet arkadaşlar, artık böyle yapacağım ki kabul ediyorum, ben bile kanaldaki videoları çalıyorum. Ama yani çalmadıklarımı, sadece kendi planladıklarımı yapacağım bunları. Evet, aslında bunu daha önceden yapmayı düşünüyordum ama o zaman alt yazı bilmiyordum. Yani nasıl video çekerken nasıl alt yazı yapıldığını bilmiyorum ama artık biliyorum. Ve bu duyuru yapmam gerektiğini de düşündüm. Evet arkadaşlar, bir küçük bir duyurumuz var. Bunu sadece söyleyeceğiz. Bildiğiniz gibi bizim kanalımız bir MLP Rarity ama aslında Serpil GNCN. Ve ben bunu değiştirmeye başardım birkaç gün önce. Artık MLP Rarity oldu. Sağ olsun Google artı. Hani böyle Google var ya. Google artı oluyor. Artı nasıl okunuyor bilmiyorum ama işte Google artı sayesinde oldu. Becerdim. Bir de profil de ekledim artık. Kapak fotoğrafı da ekleyeceğim. Merak etmeyin. Öğreneceğim, ekleyeceğim. Aslında yapmıştım şeyde Google artıda ama umarım kanalda da öyle olur. Her neyse. Evet arkadaşlar, duyurularımız bu kadardı. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.